Mısır'dan aldıkları eğitim felsefe değil, ya teoloji, teozofi. Yani Mısır dininin Hindistan, Yunanistan ve İtalya'daki ortaya çıkmış dinsel tarifinin adını biz şimdi felsefe diye öğretiyorlar bize. Temel itibariyle öyle değil, Mısır dininin ezoteriklerinden söz ediyoruz. Mısır dininin sufistlerinden söz ediyoruz. Mısır dininin mistiklerinden söz ediyoruz. Bunlar, bu filozof denilen bu adamlar kendi ülkelerine geldiğinde, kendi coğrafyalarına geldiğinde oraların hanedanları da Mısır'ın alt hanedanları zaten. Mısır'ın prensler üzerinde kurduğu devlettir. Atina, Isparta vesaire vesaire. Hatta Anadolu medeniyetleri de Mısır'a bağlıdır. Lidya'sı, ondan sonra Luvileri ve vesaire vesaire, Hititler hariç. Ondan sonra Latinler, Latin İmparatorluğu, yani Roma İmparatorluğu da hanedanlar köken itibariyle Mısır hanedanlığının alt kolları olarak oraya görevlendirildiler. Mısırlıdır onlar ve onların bu geldikleri ülkelerinde aldıkları eğitimi kendi halklarına vermek üzere kurdukları okulların adını biz bugün kendi okullarımıza veriyoruz. Lise. Lise efendim Romalıların Hermesizmi, hermetik bilgileri, mistik, Mısır dinini öğrettikleri tarikatlar, tarikat mektepleri. Şeylerin Yunanlarınkine de akademiya diyorlar. Akademilerde Yunan'daki eş benzer kurumlar. Ve bu manada onların diye anlatılan, bize anlatılan ve böylece bilimin içine sokulan asıl öğrendikleri ve öğrettikleri Mısır kültüne ait ezoterik bilgilerdir. Mısır dininin biz onlara Mısır dininin mistikleri diyebiliriz. Osiris, Horus dininin yahut da Amon-Ra, Aton-Ra dininin daha doğrusu şöyle söyleyelim, Mısır çok tanrılı bir din gibi görülür de aslında tek tanrılıdır. O tek tanrı güneştir, Ra'dır. Ra'nın altında Ra'nın inisiye ettiği alt tanrılarla çoğalmış ve bir panteon oluşturulmuş. Fakat oradaki güneş de solar ruh diye daha arkaik bir tanrı anlayışının insanlara görünen yüzü diye tarif edilir. Yani bir nevi müşriklik diyebiliriz bu dine. Yani paganlık, o Roma'da ve şeyde efendim Helenya'da heykeller üzerinden kendisini izah eden paganlık, Mısır'daki Osiris dini olup o Osiris dininin hanedanları, yani Atlantisli Ari ırk, yani Osiris ve ailesinin çocukları, yani Osiris ve ailesinin tanrı soylu çocuklarının inandığı bir dindir güneş dini, Ra dini. Ancak o dininin en üst katmanı da güneşe inanmaz temel itibariyle. Güneşin arkasındaki solar ruha, güneşin ruhuna inanır. İşte o onun tasavvufudur temeli. Yani kabalasıdır. Yani Mısır dininin kabalasına inisiye yoluyla adapte olan Helenyalı ve Romalı kalburüstü insanların çocukları ülkelerine gelip filozofiya, felsefe öğrettiler. Ancak öğrettikleri şey Mısır dininin kabalası, sola derin, solar ruhun mahiyetidir.